Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere videomda yeni araba aldım. Bunu nasıl aldım? Nasıl ödeyeceğim? Arabayla ilgili planlarım ne? Bunlardan bahsedeceğim. Dilerseniz hemen uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi bildiğiniz üzere bu benim şu an Amerika'da altıncı ayım. Ben Haziran'da geldim. Şu an bugün Aralık'ın on biri ve ben ilk arabamı aldım. Ve büyük bir risk aldım aslında bu arabayı alırken. Neden? dört beş bin dolarlık bir arabayı nakit almak varken ben gittim kredi çektim. Kredi skorum düşük olduğu için çok yüksek faizden kredi çektim. Bir yükün altına girdim ve araba aldım. Peki ne aldım? Arkadaşlar ben araba olarak iki bin yirmi bir model Hyundai Sonata adında bir modelinde bir araba aldım. Arabamız daha elli küsür bin kilometrede, otuz dört bin mile'da. Şu an gerçi otuz beş bin mile devirdim. Alalı üç gün oldu yanlış hatırlamıyorsam veya dört gün oldu, tam emin değilim. Arabanın zaten fotoğraflarını, videolarını şu anda görüyor olmanız lazım. Şimdi ben bu arabayı alırken neden aldım, nasıl aldım ve nasıl ödeyeceğim? Bunlara değineceğim. Bunlar çünkü en çok merak edilen sorular bence. Arkadaşlar şimdi arabayı almak benim için aslında çok bir anda gelişen bir süreç oldu. Neden? Benim kenarda arkadaşlar iki bin dolar civarında bir birikmiş param vardı. Daha fazlası vardı ama harcadım işte. Biliyorsunuz tatile gittim, onu yaptım, bunu yaptım. Paramı harcadım. iki bin dolar civarında bir param vardı ve bu parayı değerlendirmek istiyordum. Çünkü arkadaşlar gereksiz para harcadığıma karar verdim. Yani kazancıma bakıyorum çok güzel ama giderlerime baktığımda inanılmaz fazla giderim vardı ve hiçbir sebebi yoktu bu giderlerim. Ben de dedim ki bir araba alayım, kredi çekeyim ve bu arabayı ödeyeyim. Bu sayede gereksiz para harcayamamış olurum. Şimdi dilerseniz ilk başta araba seçim sürecinden başlayalım. İlk olarak arkadaşlar hatırlayanlarınız vardır belki. Şuraya buraya bir yere kartlara koyarım. Ben yaklaşık bir buçuk ay önce Carfax'e gitmiştim araba bakmaya ve burada bir bilgi edinmiştim bir nevi. İkinci el arabaların fiyatları ne kadar, ne kadarlık bir ödeme yapabilirim vesaire gibisinden. Hiçbiri beklediğim gibi <laughs> olmadı. Şimdi arkadaşlar ben beş gün önce, pardon geçen hafta pazartesi günü AutoNation bayisine gittim. Hyundai Elantra buldum bir tane iki bin yirmi dört model. Fiyatı on beş bin veya on yedi bin dolar o civar bandındaydı. Ve amacım Hyundai Elantra almaktı iki bin yirmi dört model. Çünkü daha on yedi bin mile'da, on yedi bin mile, otuz bin kilometre civarında bir kilometresi var yani. Araba tertemiz ve iki bin yirmi dört model, dertsiz tasasız bir araba. Gittik pazartesi günü, arabayı beğendik ettik, kararlaştırdık, görüştük. Bizden bazı belgeler istediler, işte pay stub istediler. Yani daha önce ne kadar kazanmışım, geçmiş maaş çeklerimi istediler. Bunun haricinde, eee, oturduğum yere dair belge istediler. dört tane referans istediler, bana referans olabilecek insan. Hepsini hazırladım. Ben bu pazartesi değil, bu cumartesi günü, yanlış hatırlamıyorsam cumartesi günü kalktık gittik arkadaşlar AutoNation'a. Her şey okey, çok güzel. Başvurduk arkadaşlar krediye. Ha bu arada gitmeden önceki akşam ben kredi başvurusunda bulundum. Bana dediler ki yarın gel görüşelim. Tamam tamam. Gittim arkadaşlar, her şey çok güzel.
Oturduk falan filan. İspanyol bir abimiz vardı sağ olsun. Şimdi ben ekrana bakıyorum, adamın ekranına. Adamın ekranında şöyle bir yazı var. İki hafta önce Amerika'ya gelmiş. Ehliyeti var. Ödeme yapıp yapamayacağı konusunda endişelerimiz var. Ben bu yazıyı gördüm, bir dedim Allah Allah ne oluyoruz? Çünkü kazandığım para belli. Aylık o verilen sigort şey aylık o verilen kredi tutarını ödeyebileceğim çok belli. Aylık paycheck'ime göre baktığımızda dört bin dolar para kazanıyorum. beş yüz dolar ödeme yapmam çok basit bir şey benim için. Neyse ben orada bir işkillendim. Adam aldı belgelerimi, içeri gitti. Dedi ki biz sana bu arabayı veremiyoruz. Dedim nasıl yani veremiyorsunuz? Beni çağırdınız, yarım saat arabayla yol yaptık, geldik. Dedi arkadaşlar üç araba birden aynı anda çıkaracağız. Bana, Batuhan'a, bir de bir Batuhan daha bir ar- diye bir arkadaşımız var. Arabaya bakma videosunda o da vardı. Üçümüze birden bir anda araba alacağız. Hani üç araba birden alacağız. Bizi buraya kadar getirttiniz ve şu anda veremeyeceğinizi söylüyorsunuz. Neyse bir tane Hyundai Sonata, iki tane de Hyundai Elantra. Elantra'ların biri iki bin yirmi bir, biri iki bin yirmi model, Sonata da iki bin yirmi bir model. Dediler ki bu arabalar olur mu size? Biz de dedik ki olur. Sıkıntı yok yani. Çünkü iki bin yirmi dört kasa ile iki bin yirmi bir kasa arasında muazzam bir fark yok. Hani dış görünüş olarak arabalar aynı. Ama içinde tabii kozmetik ufak teknolojik olarak farklılıklar var. Ama bizim için önemli olan CarPlay var mı? Var. Bitti. Yani bizim için önemli olan CarPlay manuel olmasıydı. Neyse biz yemeğimizi yedik. Gittik arkadaşlar. Dediler ki Batuhan Mor'a araba veremiyoruz. Neden? Nasıl yani falan. Dediler ki veremiyoruz çünkü herhangi bir iş yerinde çalıştığı gözükmüyor. Sadece Uber yapıyor bu çocuk. Ve bankalar şöyle düşün arkadaşlar. Ben bu adama krediyi verirsem, arabayı verirsem bu adam bu arabayla Uber yapacak. Sıkıntı yok. Ama arabayla kaza yapması durumunda para kazanamayacak. Para kazanamadığı için arabanın kirasını ödeyemeyecek. Kirası dediğim arabanın taksitini ödeyemeyecek. Üstüne araba kazalı olduğu için biz arabaya el koysak, haciz koysak araba bizim bir işimize yaramayacak. Ki baktığınızda çok mantıklı bir düşünce tarzına sahipler. O konuda hiçbir şey diyemiyoruz bu sebepten. Neyse arkadaşlar dedik tamam, bizim Batuhan'la, ev arkadaşım Batuhan'la bana kredi çıktı. iki bin dolar down payment, aylık dört yüz doksan sekiz dolar bir ödemesi var. Her şey süper, okey. Kendimiz zaten buna göre ayarlamıştık. Biz biliyorduk fazla faiz vereceğimizi. Faiz de nasıl arkadaşlar? yetmiş iki ay vadeli araba toplam vergilerle birlikte on dokuz bin dolara geliyor. Ama faiziyle altı yıllık bir krediden bahsediyoruz arkadaşlar. otuz iki bin dolara geliyor. Bu çok fazla biliyorum. Ama burada da şöyle bir trik var. Belki bilmeyenler vardır. Bilenler mutlaka vardır. Şimdi arkadaşlar bize birincisi sigortamız yok. Sigorta diyorum. Daha önce bir araba geçmişimiz yok. İkincisi Amerika'ya geleli daha altı ay olmuş. Üçüncüsü yirmi beş yaşından küçüğüm. Bu yüzden dolayı banka ve sigorta firmasınca riskli bir sürücü olarak kabul ediliyorum. Burada çünkü yirmi beş yaşının altındaysanız arkadaşlar hem sigorta daha fazla, buna zaten birazdan geleceğim. Hem de krediler daha fazla çıkıyor. Çünkü riskli bir düzeye alıyorlar sizi. Ama burada da şöyle bir nokta var. Bir yıl düzenli bir şekilde ödemenizi yaparsanız arkadaşlar bir yılın sonunda banka refinance dedikleri bir şey yapıyor. Ve bu yüzde yirmi birlik faiz oranını yüzde dokuz civarına düşürüyor. Bu durumda da ne oluyor? Araba bana aslında yirmi beş bin dolar gibi bir paraya gelmiş oluyor ki şöyle bir şey var. yüzde yirmi birden yüzde dokuza düştüğü için benim aylık ödediğim down pay, e, aylık ödediğim taksit dört yüz doksan sekiz dolarlardan büyük ihtimalle üç yüz elli dolarlara düşecek. Ve bu durumda ben aslında çok da zorlanmamış olacağım. Sadece ilk yıl beş yüzer dolar her ay arabaya ödeyeceğim. Artı sigorta ödeyeceğim. Sigortaya geri geleceğiz. Bu şekilde bir ödeme planıyla arabamızı aldık plakasız olarak. Şimdi önümüzde plakalandırma süreci var. O için daha e, mailbox'ımıza bir registration kağıdı gelecekmiş. Onu bekliyoruz. Onun daha vakti. Arabamıza arkadaşlar karar verdik. Onayladık. Sonrasında bize dediler ki insurance yaptır. Dedik ki okey tamam yaptıralım, ne kadar? Biz şimdi internetten baktık çünkü gelmeden yüz yetmiş iki yüz dolar arasında değişiyor aylık. Bize dediler ki Basic Insurance olmaz. Basic Insurance şöyle arkadaşlar, Türkiye'deki normal sigorta gibi düşünün. Trafik sigortası. Full coverage dedikleri de kasko. Biz dedik okey ne kadar? Bize bir geldi arkadaşlar aylık beş yüz doksan dolar sigorta ödemesi. Yani çünkü dört yüz doksan dolar araba, beş yüz dolar. altı yüz dolar da sigorta, bize aylık bu arabanın maliyeti bin yüz dolar. Şimdi sigortayı da aldık. Sigortada da arkadaşlar şöyle bir teklif yaptılar. Dediler ki altı ay sigortalı bir şekilde arabayı kullanın. Eğer ki bir kaza yapmazsanız, hiçbir şey yapmazsanız biz bu sigortayı yarı yarıya ortalama düşürürüz. Dedik okey tamam süper, sıkıntı yok. Yani arkadaşlar önümüzdeki sene Aralık ayında bizim ortalama olarak sigorta dahil arabaya ödeyeceğimiz fiyat büyük ihtimalle arkadaşlar altı yüz yedi yüz dolar civarına düşecek. Yani neredeyse beş yüz dolarlık bir düşüş olmuş olacak. Peki şimdi biz bu arabayı neye güvenerek aldık? Arkadaşlar şimdi yapmıyordum Uber ama bizim e, Batuhan dediğimiz ortak Batuhan, Batuhan Mor Uber yapıyordu ve biz onun kazançlarını aşağı yukarı biliyorduk. Ve bu Uber'i kiralık arabayla yapıyordu. Şimdi durum böyle olunca kiralık araba arkadaşlar Uber'den kiralayabiliyorsunuz. Haftalık beş yüz dolara, aylık iki bin dolar yapıyor. Batuhan aylık iki bin dolara araba kirası ödemesine rağmen çok güzel para biriktirdi iki ayda. Hani yedi içti üstüne para biriktirdi. Aylık kazançları ortada. Ben aylık kazançlara birazdan geleceğim çünkü ben de bir gece Uber deneyimi yaptım. Bunu da anlatacağım. Şimdi bunu görünce dedik ki benim zaten ev arkadaşım da Batuhan Uber'e başlamıştı. Biz dedik ki iki bin dolar sigorta ödüyor, e, iki bin dolar araba kirası ödüyor, öderken bile bu kadar iyi kazanıyorsak bin dolar ödeyelim, araba hem bizim olsun, bir şey olduğunda satıp nakite çevirebilelim. Öderiz yani, bin dolar cebimize kalsın. Bu kafayla biz gittik arabamızı aldık. Arabayı arkadaşlar bayiden çıkarttık. Şimdi trafik kuralları çok farklı vesaire. Ben arkadaşlar iki günde alıştım. Batuhan zaten benim ev arkadaşım Batuhan e, yaklaşık bir aydır Uber yapıyor. Bir ay değil de iki hafta falan oldu. O zaten alışmıştı. Neyse arabayı aldım. Dün değil evvelsi gün akşam arkadaşlar, pazar günü akşam saat yedi buçukta ben dedim ki Uber'e çıkıyorum, artık yolları öğrendim. Arkadaşlar yedi buçukta başladım. Bir on üç dolarlık bir ride aldım. Yaklaşık yirmi dakika sürdü. yirmi dakikada on üç dolar. Bakın buraya dikkat edin. Artı tip ekleniyor ama tiplere girmeyeceğim çünkü tipler biraz daha farklı bir mevzu. Hani onun ne zaman geleceği belli olmuyor. O yüzden net bir şey söylemem doğru olmaz o konuda. Neyse açtım sistemi. on üç dolarlık bir ride attım. Sonra bir geldi yirmi dolarlık bir ride havalimanına. Şimdi ben hayatımda hiç havalimanına gitmedim. Görmemişim nasıl bir yolu var. Yani tabii ki de gittim trenle vesaire ama hiç arabayla gitmedim sürerek. Ben arkadaşlar aldım kadını. Google Maps'ı da açtım gittim. Hemen sonrasında şimdi Downtown'la havalimanı arası yaklaşık bir otuz otuz beş dakika. Benim downtown'a boş dönmemem lazım. Ondan sonra Uber downtown'a bir tane daha yolculuk attı. O da yanlış hatırlamıyorsam yirmi sekiz dolar falandı. Aldım onu da bıraktım downtown'a. Bu da yaklaşık bir otuz beş dakika falan sürdü. Şimdi ne oldu? Toplamda bir saatte iki yolculuk attım ve bir saatte yirmi artı yirmi üç kırk üç dolar kazandım. Ne olmuş oldu? Benim saatliğim kırk üç dolara gelmiş oldu. Benim arabamın arkadaşlar tankı yani deposu otuz beş dolara fulleniyor sıfırdan. Ve yaklaşık dört yüz mile civarında bir mesafe veriyor. Yani bu demek oluyor ki ben iki günde bir yenilemem lazım. Yani baktığınızda benzin giderim de yok gibi bir şey. Saatliğim kırk üç dolara gelmiş oldu. Giderler olsun işte benzindir odur budur. Ben arkadaşlar saatliğe vurduğumuzda otuz beş dolar para kazandım Uber'den. Ve ben arkadaşlar tam beş saat Uber yaptım o gün, pazar günü akşam. Sistemde de gözüküyor, hatta sistemden S S alır buraya da koyarım. Arkadaşlar beş saatin sonunda toplamda ben yüz seksen dolar para kazandım. Ve inanın bana hiç yorulmadım. Arabada oturuyorsunuz, şarkınızı açıyorsunuz. Bazen sohbet ediyorsunuz müşteriyle. Ba-, çoğu konuşmuyor bile. Otur sür. Bu mantıkta düşünürsek beş saatte yüz seksen dolar. altı saatte iki yüz diyeyim, düz yuvarlayayım ki altı saatte çok daha fazlasını yaparsın. Şimdi arkadaşlar altı saatte iki yüz dolar, günde altı saat çalışsanız, haftada beş gün çalıştığınız diyelim, tamam mı? beş haftalık arkadaşlar bin dolar para yapar. Bu durumda ne oluyor? Bir haftada arabanızın parasını çıkarıyorsunuz. Sigorta artı. İkinci hafta ev ka-, Ev kirası ve giderlerinizi çıkarıyorsunuz. iki haftada kendinize çalışıyorsunuz. iki bin dolar düz hesap değil. Bu arkadaşlar altı saatten yapılan bir hesaplama. Uber'de çok rahat on iki saat hiç durmadan non-stop çalışırsınız. Arada da ara verin, on üç saat çalışmış olun. beş saat, altı saatte iki yüz dolar, on iki saatte günlük dört yüz dolar yapar. Bunu ortalamaya vurduğumuz zaman arkadaşlar, çünkü bunun yoğun günü de oluyor, yoğun olmayan günü de oluyor. Ortalama günlük üç yüz dolara vurursak ve yirmi gün çalıştığınızı farz edersek altı bin dolar net para yapıyor. Zaten birinci iş Hilton'da çalışıyorum. iki gün haftada izin günüm var. iki gün izin günümde çıksam yüz ellişerden üç yüz dolar yapsam haftada. Aya vurduğumuz zaman arkadaşlar bin iki yüz dolar para yapar. Bu da zaten arabanın her türlü giderini, e, geziyle bir benziniyle birlikte karşılama, karşılamanıza yarar. E böyle olunca dedim ki haftada iki gün çıkarım, araba için çalışırım. Haftanın beş günü keyfime sürerim. Böyle olunca da arkadaşlar dedim tamam alıyorum. Planım ne? Ben bu arabayı niye aldım? Arkadaşlar burada kredi skoru sürekli bahsediyorum. Çok önemli bir şey. Kredi kartı ile kredi skoru inanılmaz derecede yükselmiyor. Ben beş yüz onlardan altı yüz onlardan altı yüz yetmişlere getirebildim kredi skorumu kredi kartı kullanarak. Ama kredi aldığınız zaman bu kredi skoru çok hızlı bir şekilde yedi yüzlerin yedi yüz ellilerin üstüne çıkıyor. Böyle olunca da ben dedim ki araba alayım. Bir sene sonra ben bu arabayı A P R oranı, faiz oranı yüzde dokuza düşünce galeriye geri vereyim. Daha pahalı bir araba alayım. Örnek veriyorum otuz beş kırk bin dolarlık. Bunu altı yılda bitireyim. kırk bin dolarlık araba arkadaşlar büyük ihtimalle altı yılın sonunda yirmi bin dolarlara düşecek. altı yıl sonunda da yirmi bin doları down payment yapıp bir ev kredisine gireyim. Aslına baktığınızda benim hedefim bu yönde ilerledi. Ki Uber'i tam zamanlı yapsam büyük ihtimalle otelden fazla kazandıracak. Ama burada da dediğim gibi işi olmayana banka kredi vermiyor. O yüzden dolayı iş her zaman çok önemli ve Hilton'un artı olarak ayrıcalıkları da var. Bazı videolarımı izleyen varsa biliyordur, işte otellerde yüzde yetmişe varan indirimler oluyor. Yani kırk dolara geceliği Hilton'da kalabiliyorum vesaire. Yani şimdi gelecek planı olarak bu arabanın kredisini bitirip, arabayı yükseltip kredisini bitirip ev alma planım var. Ha, çok daha erken de olabilir, çok daha geç de olabilir, bilemem. Ama genel olarak arkadaşlar araba alma serüvenim bu şekilde. Ve size yap- önerebileceğim, kesinlikle burada kaldık, kaldıysanız eğer krediye girin, bir araba alın. Biliyorum birazcık zorlayacak sizi ama Uber'le siz bunu ödersiniz ve sonunda emin olun ki kredi notunuz öyle bir yükselecek ki size bambaşka kapılar açacak. Bu şekilde arkadaşlar, yani böyle bir bilgilendirici video çekmek istedim. Arabamı aldım. Şu anda sürüyorum, gayet de memnunum. Umarım isteyen herkes bu yerlere gelebilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar altıncı ayımda iki bin yirmi bir model Hyundai Sonata aldım. Yani Türkiye'de bu araba biliyor, bilmiyorum satılıyor mu ama satılıyorsa da en az iki milyon lira olduğunu eminim. Çünkü üst segment, ya üst segment değil de orta segment bir araba, segment bir araba olarak geçiyor. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.